Hayatımda ilk özür dilediğim insan oluyorsun Verda. Olanları unutmanı isterim. Gerçekten pişmanım. Affetmen için hiç beklemediğim bir şey yapacağım. Hastaneden çıkışın şerefine evde muazzam bir parti hazırladım. Ve bu partiye Eşber'i de davet etmeyi düşünüyorum.
Eşperi mi?
Görüyorsun ya, en büyük düşmanımıza bile kollarımı açıyorum senin için.
Gelir mi acaba?
Niçin gelmesin? Bana beslediği düşmanlığa rağmen senin ona yaptığın aptalca iyiliği düşünür ve mutlaka gelir.
Acaba geciktim mi efendim? Özür dilerim.
Rica ederim, hoş geldiniz.
Beyefendi harika bir beste oldu. Uzun müddet çalıştık ama beğeneceğinize eminim.
Ee, muhterem bestekarımız, sürprizinizi bekliyoruz. Hadi bakalım, buyur, buyur. Hadi bakalım Nuri Bey.
Ve Güller ve Dikenleri Verda Hanım kızımızdan dinleyeceksiniz.
Oturun lütfen. İçki içer misiniz?
Teşekkür ederim, kullanma.
O halde bana müsaade edeceksiniz, değil mi?
Rica ederim.
Ne sensiz olurum, ne gül dikensiz. Gözümde her zaman bahar gibisin. Bu aşkın bülbülü, çilesi sensin. Gözümde her zaman bahar gibisin. Bu aşkın bülbülü, çilesi sensin. Kalbimde her zaman bahar gibisin. Dikensiz gül olmaz, çilesiz bülbül. Bu aşkı öldürme, gel beni güldür. O güzel günleri geriye döndür. Gönlümde her zaman bahar gibisin. O güzel günleri geriye döndür. Kalbimde her zaman bahar gibisin. Kalbimde her zaman bahar gibisin.
Nuri Hoca'nın eşsiz bestesi çok güzel olmasına rağmen genç misafirlerimizin uykusunu getirmiş olabilir. Hepinizin ayılıp uyanmanız için canlı bir müzik topluluğu çağırttım. <laughs> Bu da benim bir sürprizim sizlere.
Nereye Eşber Bey?
Gidiyordum.
Daha yeni geldiniz.
Evet ama sıkıldım Verda Hanım. Bu müzik, bu boş kahkahalar, her şey sanki benimle alay ediyor gibi.
Bu müzik o derece rahatsız mı ediyor sizi?
Rahatsız eden müzik değil, olaylar, kendi durumum, beynime hücum eden hatıralar.
Hatırım için unutmaya çalışsanız.
Hatırınız çok büyük ama intihar eden babamın acı hayalini silemiyorum maalesef.
Seninki drama oynuyor.
Şunun dramını renklendirelim biraz. Bir dakika bakar mısınız? Şurada eğlencenin tadını kaçıran mezar taşı gibi bir genç var. Onu dansa zorlayın.
Karınızın yanındaki mi?
Evet, sevgili misafirimizin neşesiz olması çok kötü. Onu da aranıza alın.
Benimle dans etmeyi lütfetmez misiniz?
Teşekkür ederim küçük hanım. Dansı sevmem.
Hatırım için.
Özür dilesem?
Böyle güzel kızın hatırına çiğ tavuk yenir.
Mideniz hazmederse benim yerime siz yiyin Haşim Bey.
Madem geldiniz, dans edip eğlenmeniz lazım.
Haşim!
Ne var karıcığım? Misafirimizi somurtkanlıktan kurtarmaya çalışıyorum. Hayat gülmek, eğlenmek, kahkaha atmak demektir. <laughs>
Kahkahaların bir sonu vardır Haşim Bey. İleride kimin gülüp kimin surat asacağı hiç belli olmaz.
Oğlumun arkadaşı olmasan seni buradan sille tokat atmasını bilirdim.
Doğru ya, çok sinirli. Halini gören kavga etmek için geldiğini sanacak.
Kavgam herhalde bu kadar yumuşak olmaz. Hem bir kavga edecek olursam, o kavgada babamın kuyusunu kazanlardan biri olarak siz de bulunacaksınız.
Misafirimize hakaret mi ediyorsun delikanlı?
Sadece layık olduğu cevabı veriyorum.
Dostumdan özür dileyin ya da çekilip gidin buradan.
İleri gidiyorsun Haşim.
Siz üzülmeyin Verda Hanım. Zaten gidecekleri kadar gitmişler ileri. Şimdi de utanmadan mezar haline getirdikleri yuvamdan beni kovmaya kalkıyorlar. Allah büyüktür Haşim Bey. Vicdanınız olsaydı cinayetiniz için ağlamanızı tavsiye ederdim. Ama boşuna zahmet. En iyisi arkamdan bol bol gülüp alay etmeniz.